İyi günler arkadaşlar. Bu videomda sizlerle model bezimi paylaşmak istiyorum. Ve de hangi modelleri ne kadara yapabilirim diye ya da herkesin fiyatı farklı olabiliyor arkadaşlar. El emeğinden dolayı modelin ağırlığına göre değişiyor. İnsan kendi emeğinin karşılığına göre fiyatını değiştirebiliyor. Bu da benim fiyat listem, ne kadar yapabileceğim konusunda sizlerle yardımcı olmak isterim. Bu modelimizi arkadaşlar bu şekilde 50-60 arası yapabilirim. Yine bu modelimizi arkadaşlar 35-40 arası yapabilirim. Yine aynı şekilde 40 TL olabilir. Bu sıklıkta arkadaşlar 40-45 arası olabilir. Bu modelimizi de yine 40 TL'ye yapabilirim. Bunlar namaz örtümüz için dağ, kaya da diyebiliriz. Model bezimin hepsini göstermek isterim ama çok fazla model var. Onun için gösterebildiğim kadar göstermek istiyorum. Birazcık da zamanım da kısıtlı. Ve arkadaşlar bu model bezimdeki hiçbir tane model ütülenmemiş hali. Yine bunu arkadaşlar arasına küçük bir şeyler ekleyerekten kaya olur. Üçlü dörtlü 50 TL'ye 45-50 arası diyeyim yapabilirim. Yine bu modelimizi de bunun küçüğünü denedim. Bu da normal olması gereken. Bunu da 50 TL'ye yapabilirim diye düşünüyorum. Yine bu modelimizi arkadaşlar 40 TL'ye yapılabilecek bir model. Bunu da 50 TL olabilir. Yazması bizden. Bu modelimiz de yine arkadaşlar 45-50 arası diyebilirim. Bu şekilde.
Bu modelimi arkadaşlar 70-80'den aşağı düşünmüyorum. Çünkü dip dibe oluyor. Yanına yapmamışım. Onun için 70-80 arası diyorum. Yine bu modelimiz de sıralı arkadaşlar. Buna da 45 TL olur diyorum. Yazması yine benden. Bunun da yine bir tane küçüğünü bir tane büyüğünü yapmak istemiştim. Bu modelimizi 50 TL'ye yapılabilir. Yine bu modelimiz de küçük kele olan. Bu da yine arkadaşlar 40-45 arası diyebilirim. Bu modelimi ne kadara yapılabilir? Yine 50-60 arası değişebilir. Bu modelimi de 65-70 arası diye düşünüyorum arkadaşlar. 70 TL'ye yapabilirim. Yapılabilir yani. 35-40 TL arası bir modelimiz. İpimizi kesmeyi unutmuşuz. Bu modelden çok fazla yazma yaptım arkadaşlar. Boncuklarını eklerken evet bademimizi küçük iğneyle yapıyoruz. Bunu da yine 45 TL'ye olabilir. Böyle bir tane modelimiz var arkadaşlar. Bu da yine 40 TL'ye olabilir. Her şeysi bizden. Bu modelimiz bu şekilde arkadaşlar. 2-3 yıl önce 100 TL'ye yapmıştım. Şu an 170 filan arası olabilir. 170-180 arası olabilir. Hemen hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Yine bu da sıralı bir oya arkadaşlar. Bu da 55-60 arası diyebilirim. O fiyatlarda yapabiliriz. Modellerimin hiçbiri ütülü olmadığı için modelimizi göstermiştim arkadaşlar. Yine bu modelimi 70 TL'ye yapabilirim.
Bunları denemek amaçlı yapmıştım arkadaşlar. Püsküllerimizi de 45 olaraktan düşünüyorum. 45 TL yapılabilir. Modelimiz 55-60 arası. Yine bu model 60 TL'ye olabilecek bir model. Bu modelde arkadaşlar 45 TL'ye yapılabilir. Bu modelimiz ise yine 35-40 arası olabilir. Bu modelimi de arkadaşlar 40-45 arası, 40 da olur, 45'e de yapılabilir. Bu modelimiz bu şekilde sık oluyor arkadaşlar, dip dibe. Onun için yine 40-45 diye düşünüyorum. Gül eklemiyoruz ama böyle çok sık sık ekliyoruz. 35-40 arası da olabilir. Yine bu modelimizden iki tane farklı model yapmışım. Modelimiz de 40 TL olabilir. Bu modelimizden yapmıştım arkadaşlar. Ne kadar yapmıştım? 35 TL yapmıştım galiba. Yine mantar modelimiz arkadaşlar. Bu modelde 70 TL'ye olabilir. Bunlar arkadaşlar ara kısımlara konulabilecek modellerimiz. Yine bunu da 45-50 arası olabilir diyorum. Hemen geçiyorum. Ütülemediğim için arkadaşlar katlanmış. Bu modelimiz de 60 TL olur arkadaşlar. Çok hoş. Yine bu modelimiz 35-40 arası olabilir. Bu modelimiz var arkadaşlar. Namaz örtüsünde de kullanılabilir. Bu modelde yine namaz örtüsüne yapılırsa 120-130 civarı olabilir. Yazmaya yapıldığı zaman yine 80-90 arası olabilir arkadaşlar. Yine bu modelimi 45 diye düşünüyorum. Bu biraz daha, bu 40, bu da 45 olabilir arkadaşlar. Bu modelimiz 50 TL'ye olur arkadaşlar. Zaman alıcı, uğraştırıcı bir model. Yine bu modelimiz de arkadaşlar sade yazmalarda 45 TL'ye olabilir. Bu modelimizde bu modelimiz aynı. Bu modeli de arkadaşlar 50 TL'ye yapabilirim diye düşünüyorum. Hiç yapmadım. Yani satlık yapmadım arkadaşlar. Ama biraz zor, uğraştırıcı bir model. Onun için 50 olaraktan düşünüyorum. Bu modelde arkadaşlar 35 olabilir. Bu modelimiz küçük anne yazmalarına oluyor arkadaşlar. Bu da yine 40 TL'ye olabilir. Yine ütülenmemiş hali. Bu modelimiz de aynen bu şekilde 45-50 arası. Çünkü çok sık olduğu için arkadaşlar çok zaman alıcı. 45 olabilir. Yine bu modelimiz 60 TL olur arkadaşlar. Şu şekilde tam net göstereyim. Modelimizden vardı. Yine bu model arkadaşlar havlu için çok güzel oluyor. Küçük havluda 30, büyük havluda 40 olabilir. Papatya modelimi iki şeklinde eklemeyi yapmışım. Yine bu modelimizde 60 TL olur. Yapılabilir. Bu sıralı bir oya arkadaşlar. Dip dibe yapılan bir oya. Şu şekilde göstereyim. Bu da yine 40-45 arası olabilir. 45 TL olabilir arkadaşlar. Sıralı oyalar birazcık zor oluyor biliyorsunuz. Zaman alıyor. Yine bunu da sıralı bir şekilde 60 TL'ye yapılabilir.
Çok fazla yaptığım modellerden yine bir tanesi arkadaşlar. Bu da 60 TL'ye olabilir. Bu modeli gerçekten çok fazla yaptım. Küçük anne yazmalarına da çok güzel oluyor. Namaz başörtüsü için de güzel oluyor. Normal çeyizlik gelin yazmaları için de çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu modelimi de 80 TL'ye yapabilirim. Bu modeli biraz ilk öğrendiğim zamanlar başlamışım galiba. Onun için 80 TL'ye falan yapabilirim. Modelimiz çok fazla arkadaşlar. Başka videomuzda inşallah çok fazla modelimiz var arkadaşlar. İlerleyen zamanda yine hem model bezimi çekmek hem fiyat konusunda sizlerle bilgili vermek isterim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, arkadaşlarınızı da kanalımıza davet etmeyi unutmazsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. Bu şekilde.